Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni bir videomuzda daha beraberiz. Bu videomu Papaya sahibi Engin ve Tarkan kardeşimizin dükkanından çekiyorum. Daha önceden de burada bir yayın yapmıştım. Şimdi fakir filtre kahve aldım BİM'den arkadaşlar. 300 liraya mal olmuştu bize. 6 taksitle aldım. 50 lira 50 lira taksitle. Onun bir tanıtımını yapmak istiyorum size. Öncelikle yapılışına geçmeden önce kutu içeriğinde neler var onlara bakalım. Bu fakirin KM1011 yani 1011 modeliymiş filtre kahve. 800 watt çekişli, 1.25 litre kapasiteli, yani 8 ile 10 bardak arasında alıyor. Böyle bir kutunun içinde geliyor. Alıyorsunuz. Şöyle. Ondan sonra bir tane filtre haznesi var. Yani filtreyi koyduğumuz. Ondan sonra bir ana ünite var. Ana üniteye bakacak olursak burada bir kapağı var. Kapağın içerisine su dolduruyorsunuz. Suyu doldurduktan sonra da burada bir açma kapama düğmesi var. Bakın şurada. Çok basit bir alet. Burada da şuradan mandallı bakın bir tane filtre çıkıyor. Yalnız bunun içerisine ben tekrardan filtre kağıdı koyuyorum arkadaşlar. Bunu bu şekilde kapatıyorsunuz. Birazdan dediğim gibi yapılışını göstereceğim. Ve buradan tık sesi duyuyorsunuz. Kapanıyor. Şu altına bakacak olursanız burada bakın bir switchli yaylı bir parçası var. Bu parçası bunun üzerine değecek arkadaşlar. Bakın. Yani kapağı açık da demlemeyin. Bu şekilde demleyeceksiniz. Tamam mı? Bu şekilde olacak ve buraya böyle oturacak. Bakın. Filtre kahve olduğu için yavaş yavaş demleyecek. Bu kadar. Şimdi yapılışına bir geçelim. Bir afiyetle bir içelim. Siz de bakın bakalım. Böyle bir kağıt filtremizi alıyoruz arkadaşlar. Bu her yerde bulunabilir. Bunu alıyoruz. Olmadı, dur. Yanlış yaptım. Şimdi böyle kağıt filtremizi alıyoruz arkadaşlar. İçine koyuyoruz. Bu şekilde. Dileyen koyup dileyen koymayabilir. Fark etmez. Ben koymayı tercih ediyorum içine filtrenin. Biz 3 kişilik yapacağız. 3 kişilikte filtre kahvemizi içine döküyoruz. 3 kaşık yeterli oluyor.
Kaç kaşık oluyor? 3 tatlı kaşığı mı?
Hemen hemen 3 tatlı kaşığı. Bunu suyunu da ilave etmiştik biz. Suyunu ilave ettikten sonra kapatıyoruz arkadaşlar böyle.
Tık sesi oluyor. Ve bunu koyuyoruz. Haznesini, cam haznesini koyuyoruz. Siz bunu cam hazneyi koyduktan sonra açış tuşuna basın. Açma tuşuna. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi demlenmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra da afiyetle içeceğiz. Vay anasını satayım be. Evet, isteyen de içine krema koyabilir arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Umarım faydası olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.